Esenlikle arkadaşlar, Sıfırdan Zirveye serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. <clears throat> Şimdi Alessandria ile oynayacağız. Normal ligin bitmesi dört maç kaldı. onuncu ile aramızda şu an altı puan var. Düşme hattıyla dört puan var. Eğer bu altı puanlık farkı kapatırsak playoff turlarına kalacağız. Bir maça devam ediyoruz. Şimdi maçımıza geçiyoruz, pardon, devam etmiyoruz. Şimdi hızlıca kadromuzu bir kontrol edelim. Bruno yerine Baranka'yı alacağım. Bruno çünkü e, güzel bir performans sergilemiyor. Baranka da gördüğünüz gibi son dönemde gayet güzel bir performans sergiliyor. Şimdi kadromuzu bildiriyoruz. Takımımızla bir konuşma yapıp maça başlayacağız. Şimdi soyunma odasına gidelim. Evet, favori olmamızın bir sebebi var. Sahaya çıkın ve favori olmamıza şüpheyle bakanları utandırın diyoruz. Başlama vuruşunu yaptık ve Pro Sesto son dört maçında galibiyet için koş, koşmaya başlıyor. Şimdi Poli. Poli'den Maruzi. Maruzi. Maruzi diyor. Poli. Poli'den Santa Paria. Alessio dışarıya. Korner. Maruzi şimdi. Maruzi açtı ortayı. Diyor Deşi. Kafa vuruşu ancak top dışarı gidiyor. Vinzella, Michetti, Foresta, aman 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 bomboş kaldı. Durdurun. Dışarıya korner. Şimdi Foresta ile korneri kullanacağız. Kullanacaklar pardon. Michetti. Tekrar Michetti dışarıya. Şimdi Maruzi ile atağa kalkıyoruz. Lotti, Poli, Baranka, Alessio. Alessio gidiyor. Alessio. Alessio döndü. Toninelli. Toninelli'den Alessio'ya. Alessio. Alessio pasını verdi. Gol. Ters bir vuruş Kusumano'dan. Bir anlık bir hata. Defansın bir anlık bir hatası. Ters bir vuruş geliyor ve bir sıfır öne geçiyoruz. Gerçekten çok güzel bir vuruş yaptı. Bizim için tabii.
Tris, Triestina'da bir sıfır öne geçti. Bu güzel bir şey olmadı bizim için. Şimdi Foresta. Oo. Hemen beraberlik golünü buldular. Moral bozmuyoruz. Devam edeceğiz. Maçı kazanmak için elimizden geleni yapacağız. Şimdi Baranka gidiyor. Baranka, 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 Alessio. Santa Paria, Santa Paria. Fabio Ricardo çok güzel bir şut çekti. Santa Paria, Santa, Santa Pia pardon. Maruzi, Orta, Grifi. Bir, bir, bir deneme daha yapacağız. Şimdi Alessio ile. Alessio, Baranka, Alessio, Alessio, Alessio gidiyor, Alessio. Pasını Baranka'ya verdi. Santa Pia, Maruzi, Maruzi çok güzel. Ah, biz çok kötü değerlendiriyoruz. Evet, ilk yarıda çok denememize rağmen bir bir büyük beraberlik var şu anda. yüz doksan iki isabetli pasla oynuyoruz. Gayet de neredeyse iki katı pas yapmamıza rağmen. Evet, yüzde altmış beş toplu oynamamız var. Şimdi yumruğumuzu sıkalım. Biz daha iyiyiz. Sahaya çıkıp elinizden geleni yapın. Galibiyet gelecektir diyoruz. Pek etkilenmedi oyuncularımız bu konu, bu konuşmada ama bakalım. Umarım bu dediğimizi yapabilirler. Şimdi Rotan, Michetti, Foresta, Fivano, Clancio, Samele, Astalli, Kusmano, Erhan bir hata kalkma var. <clears throat> Clancio ile Samele dışarıya. Munzella doğu doğu vurdu. Oo, çok kötü bir gol yedik. Ama offside, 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 offside. Triestina'da ikinci gol atıyor. Şimdi Foresta bir iki kullandı Bakarya. Bir kez daha e, Kuzmano, Muzella, Semele, o. Hmm. Birkaç oyuncu değişikliği yapmamız gerekecek galiba çünkü şu an bizim baskımızın onların baskısı bilir. Florio, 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 Florio pasını verdi. Baranka, Baranka çok güzel çıktı oradan Santarpia, Giorgeşi, şimdi Lotti, Maruzi, Poli, Lotti, Giorgeşi, Giorgeşi, Poli, Baranka, Baranka'dan Bruşi'ye, Bruşi, Bruşi, Bruşi dışarıya. Oh. Korner, kaleci kurtardı. Gerçekten ya, onu atman lazım ya. Gol! Bruşi bu sefer atıyor. Bruşi iki bir. Bruşi. Nicola Bruşi. Maruzi ortayı böyle kullandı. Bir anda boşta kaldı. Bu Bruşi bir e, defansında zannedersem bir müdahalesi var ama iki bir öne geçiyoruz. Şimdi hızlıca birkaç değişiklik yapacağız. Maruzi çok yorulmuş. Pogessi'yi alacağız yerine. Ee, Ginapoli yerine Palazzi'yi alacağız. Şimdi bakıyorum başka. Baranka iyi gidiyor. Alessio. Alessio yerine Crivellero'yu alalım. Santarpia. Santarpia yerine de Marinucci'yi alalım. Çünkü gerçekten yorulmuşlar. Artık koşamayacak haldeler. Şu anda bize birazcık koşacak adam lazım. Evet, Alessio çok güzel girdi araya. Florio, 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 Bruschi, Bruschi, Bruschi'den Maruzi'ye, Maruzi, Lotti, Poli, Poli, Santarpia. O Santarpia'dan bir hata geldi. Bundan bahsediyorum. Bruschi, şey yorgunluk böyle hataları sebep oldu. Alessio, Poli, Poli, Florio, Florio, Florio gidiyor, Florio, Florio. Of. Şimdi oyuncu değişikliklerimizi yaptık. Hızlıca dört oyuncu değiştirdik. Da Florio da iyi oynamıyor. Onu da bir Bahloli ile değiştirebiliriz. Muhammed Bahloli'yi alalım oyuna. Mano, Vata, Foresta, Michetti, Samele. O Gazo çok ya gel çok güzel yani o kötü pası kurtardı.
Rota, Cetti, Samele, Gazo, Zella, Gazo, alıyor. Evet, uzaklaştırmaya çalıştık ama başarılı olmadı. Foresta, Jancio, Dodo. Oo, bomboş, bomboş kaldılar. iki iki oluyor. Togessi, Brushi, Brushi, Lotti, Lotti, Palazzi, Toninelli, Toninelli'den Crivellero, Toninelli, Crivellero orta içeriye doğru Farrone çıktı aldı. Palazzi aldı orada. Palazzi'den Brushi, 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 Brushi'den Baranka. üç iki. Baranka atıyor. İşte Palazzi'nin harika pasında Brushi çok güzel çıkardı. Bahlul dokunamadı ama Baranka topu ağlarla buluşturuyor. Harikasınız çocuklar. Süpersiniz çocuklar. Bak ya ne yapıyorsun? O nasıl bir pas ya? O nasıl bir pas yapma. Hayır. Hayır. Yani Del Fratelli ondan attırmadık. Bakarya onu aratacak şeyler yapıyor. Neyse yeni kalecimizi aldık. Bu sezon bittikten sonra aramıza katılacak. Aman aman. Bak sakin Bakarya ne olur sakin. Bak acele etme. Ver yavaş yavaş. Bak yanında adam duruyor. Bak ver pasını. Ver pasını. Ha, Tonelli. Tonelli. Şiş. Bunların için. Baranka. Baranka'dan tek bir pas. Tonelli. Sarı kartı var ama bir şey olmaz umarım. Evet. Ay, gerçekten tansiyon yükselten bir maç oluyor bu. Hayır. Oh. Baranka çok güzel çevirdi orada. Şimdi kontrol ettiğimizde Bakarya bitir artık. Hoca bitir. Hoca bitir son dakika bir doksan altı artı oldu. Bitir ya. Bitir hoca bitir. Bitti. üç iki kazanıyoruz. üç iki kazanıyoruz. Kolları yukarı kaldırdık. İstediğimizi aldık. Hepinizi tebrik ediyorum çocuklar ve bu galibiyetle beraber dört maç üst üste kazanmış oluyoruz. Şu anda puan farkı hala altı olsa da on birinci sıradaki Alessandria ile puan farkını üçe indirdik. Triestina üç sıfır kazandı. Deplasmanda bu bizim pek iyi olmadı ama Evet, maçın yıldızı Baranka. Baranka'nın son dakika attığı çok güzel gollü. Öyle devam. Evet, neden Bruno yerine Baranka'yı oynattığımızda Baranka göstermiş oluyor zannedersem. Baranka'yla da bir e, bakıyorum bir yeni sözleşme. Evet. Şöyle transfer listesine alalım Baranka'yı. Baranka çünkü e, gerçekten durumu ayarlanmamış olarak yapalım. Sözleşme görüşmelerine başlayalım. Önemli oyuncu. Baranka'yla da bir iki yıllık şöyle güzel bir sözleşme yapalım. Yani en azından daha iyi bir forvet alsak bile yedek olabilir. Böyle ortalama özellikleri var. Çok kötü iyi bir pası var. İkinci forvet olarak oynatıyor zaten Baranka'yı. O yüzden yardımcı forvette güzel özellikleri var. Driblingi iyi, ilk kontrolü iyi. Yani en azından Seri C seviyesine göre on üç ilk kontrol, on üç dribbling, on üç pas, on iki pas, bunlar gayet güzel özellikler. Şimdi deplasmanda Fiorenzuola bin dokuz yüz yirmi iki ile oynayacağız bir sonraki maçımızı. Şimdi ben birkaç ufak oyuncu gözlemlemiştim. Tabii bunlar alabileceğimiz oyuncular değil de ufak sadece deneme için. Evet. Oo. Yok. Yok. Nereye alıyor? Baksana. beş on milyon diyor. Yok. O para yok bizde. O para bizde olsa zaten. Crivellaro düz koşulara başlamış. Güzel. Ben bir tesislerimizi bir ufak bir kontrol etmek istiyorum. Tesisler. <laughs> Altyapı antrenörlüğü iyi seviyede, bunları da yükseltmiştik. Altyapı tesisleri vasatın altında. Altyapı için bir zorlayalım yönetimi. Belki. Belki bize güzel bir geri dönüş yapar. Evet, bu da Alejandro Donatti yeni stoperimiz. Bir yıllık aldık yani. E, almamız sebebi de aslında birazcık yani şey, zihinsel özelliklerin iyi olması, markaj, kafa vuruşu, hani böyle özelliklere sahip. Bir de gördüğünüz gibi yani e, hani ikincilik olsa bile, pardon, Belçika birincilikinde bir takımda oynayan bir stoper sonuçta.
Yani en kötü ihtimal yani az kadroda yararlanamazsak bile kendinden çok yüksek bir maaş da istemedi. En azından bakalım. Yok, çok kötü. Yani zihinsel özellikleri şu kısım biraz ama yani yok bunlar, bu olmaz. Çünkü en iyileri bunlar. Bizim altyapıyı gerçekten bir el atmamız gerekiyor. Bu altyapıyla böyle olmaz abi. Bak inşaata başlamışlar zaten dört yüz bin euro. Ne zaman bitiyormuş? Ekim'de. Yani arada bir tane daha yapsak belki de birazcık daha. Altyapı gerçekten iyi durumda değil. Baranka'ya sözleşme yeniledik. Hem Baranka'nın biraz moralini arttıralım son birkaç maç. Evet. Bu işi öldü güzel. Şimdi toplantıya Galileo'yu yollayalım. Klasik. Son birkaç maçtır gayet iyi gidiyoruz. Şu an ligde on ikinci sıradayız. Gördüğünüz gibi. Evet, Triestina. Triestina'nın son üç maçta en az altı puan kaybetmesini bekleyeceğiz. Novara ile oynayacaklar. Legnano ile oynayacaklar. Alessandria ile oynayacaklar. Yani on üç, on dört, on bir gerçekten iki deplasman maçı var. Umarım bu iki deplasman maçında. Son dönemdeki performansı gayet kötüydü. Bu, bu galibiyeti almasalar da güzel olurdu ama yapacak bir şey yok. Novara'dan bir başarı bekliyoruz. Tabii bizim de bu arada üç maçı da kazanmamız gerekecek zannedersem. Ama onların aksine bizim maçlarımız bir tık daha kolay. Biz on sekiz, on dokuz ve bir tek son maç olan Lumezzane maçı deplasmandaki maçımız var ama bu iki maçı kazanırsak son maçta artık elimizden geleni yapmak zorundayız. Evet, şimdi gördüğünüz gibi bütün maçlar aynı saatte. O yüzden aşağı yukarı e, bu, bu maçtan bir Novara galibiyeti çıkmazsa bizim de yavaş yavaş umutlarımız gelecek. En azından bir beraberlik olması lazım. Ufak bir maç, ufak bir kayıt alalım. Maçımıza başlayalım sonra.
Şimdi güzel. Evet. Tamam. Bu değil. Hayır, Baranka olacak. Sözleşmemizi yeniledik. Del Frate ne durumda? Yok. Daha. Dur şuradan bir. Şunu şöyle yapalım da. En azından bir yedek kalecimiz olsun. <laughs> Tonello diyor. Güzel güzel güzel. Palezzi oynuyor orada. Palezzi de Palezzi şöyle alsak daha yok da daha iyi. Evet, şimdi kadromuzu bildirdik. Maça başlayacağız. Soyunma odasına önce giriyoruz. Yine yumrukları sıkıyoruz. Form grafiği tablosunda Fiorenza beş sıradayken biz birinci sıradayız. Neden böyle olduğumuzu onlara gösterelim hadi diyoruz. Şimdi evet. Başlama vuruşunu yapıyoruz. Ve e, playoff için son mücadelemizi verirken deplasmanda rakibimizle karşılaşıyoruz şimdi. Başarabilirsiniz çocuklar diyorum. Bir destek atalım takımımıza. Şimdi Brogni hata yapacaklar. Biliyoruz. Brogni, Brogni, Bocic. Dışarıya korner kullanacaklar şimdi tabii. De Amico. Dışarı güzel, güzel, güzel. Güzel. Poli aldı güzel. Palesi. Alessio, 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 Poli, Poli, Toninelli, Alessio, Alessio, Florio. Ah be Florio, onu atsan çok güzel olacaktı. Ama offside galiba. Evet, offside zaten. Totti, Palesi, Alessio, Alessio, Alessio güzel sıyrıldı. Alessio pası Baranka, Baranka'da tekrar Alessio'ya. Alessio ilerliyor. Alessio orta içeri. Bu işi ve gol. Bu işi bir sıfır öne geçiyoruz. <laughs> Bu işten çok güzel bir gol sevinci izledik. Tekrar izleyelim golümüzü. Alessio ortayı yaptı. Bu işi kafayı vurdu ve bir sıfır öne geçtik. altıncı dakikada. Bakalım bu maçta galibiyeti alabilecek miyiz? Şu an çok iyi ilerliyoruz. Arda arda galibiyetler alıyoruz. Alessandria geriye düşmüştü. bir iki, oh güzel, Alessandria üç yedi bile.
Oo, Bakarya'dan güzel bir kurtarış. Bir anda bir gol mü yiyoruz demişken Digesu şimdi atıyor. Tominelli, Tominelli, Tominelli diyor. Tominelli. Bakalım Navarro Triestina maçı hala bir bir. bir bir diyorum, sıfır sıfır. Bologna. Amico. Aman durdurun çocuklar. Of. Böyle çok gol yedik bu sezon. Devre arasında bir sıfır önde geçtik. Kolları yukarı kaldır. Göster performans aynen, aynen böyle devam edin. Şimdi bakalım bir kötü oynayan var mı? Flori var. Flori yerine hızlıca bir bar- şey alabiliriz. Bahlori'yi alabiliriz. Flori belli ki maç çok iyi değil. Yani zorlamaya da gerek yok. Takım iyi giderken böyle ufak bir destek atalım takımımıza hemen. Palesi, Bahlori, Bruşi, Palesi, Poli, Poli'den bir hata. Alessandria üç iki yaptı skoru bu arada. Lamanna, Morello, Isu yapma. Hayır. Yedik. Evet. Ne yazık ki. <sighs> Çok hoş olmayan bir gol yedik. Bu arada Alimler Efe dört iki yapıyor. Tabii önce bizim kazanmamız lazım bu maçların skorlarının önemli olması için. Aman aman. Kazanacağız derken yapma, hayır, penaltı değil değil mi? Yapma, hayır. Hayır. Hayır ya. Hayır ya. Yapma, yapmayınız. Hadi bakar ya. Hadi bakar ya. Of. Bir anda. iki bir geriye düşüyoruz. Hemen hızlıca. Daha hücum ağırlıklı dönem. Bruşi şimdi. Bruşi Brogna geldi. Tabii. Baranka'ya Bruno'yu alalım. Hızlıca birkaç oyuncu değişikliği yapacağım çünkü e, Baranka iyi oynamıyor. Hemen Bruno'yu alacağım yerine. E, Maurizio çok kötü oynuyor. Dur bir saniye. Geri al. E, Pogesi'yi alalım. Dur geri şöyle yapacağız bir saniye. Heh. Pogesi.
Sonra Toninelli biraz kötüymüş. Toninelli yerine de evet. Hemen oyuncu değişikliklerimizi yaptık. Umarım iki gol bulabiliriz. Geri kalan yirmi dakikada. Lotti, Giorgeshi, Giorgeshi, Poli, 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 Palezzi, Palezzi, Bahloli, Toninelli, yapma, yapma, yapma. Aa, başarabilirsiniz çocuklar. Artık aşırı hücum ağırlıklı gideceğim artık. Vur, vurun, kırın, parçalayın şekli devam edeceğiz. Yani bu maç beş iki oldu. Bizim için çok bir şey ifade etmiyor şu andan itibaren. Bakarya, Bakarya. Yani Bakarya'nın pasları gerçekten hani dosta korku, düşmana güven veriyor. Yani Bakarya varken rakip forvetlerin asist için başka birine ihtiyacı yok. Yavaşça bırak ne olur Bakarya. Yavaşça, yavaş, yavaş. Heh. Heh. Bırak Palezzi, Palezzi, Bahloli, Bahloli'den Alessio'ya, Alessio, Alessio şimdi gidiyor. Alessio yerde faul. doksan artı beş oynanacak. Buruşi, Buruşi orta içeriye doğru. Luna koşuyor. Yetişemedi. Şimdi Pogessi, Pogessi, Palezzi, Pogessi, Poli. Poli'den Lotti'ye, Lotti, Lotti, Poli, Palezzi, Palezzi çok kötü bir vuruş. Novara'da bir sıfır geçti. Gerçekten sinir bozucu skorlar var şu an. Yani rakiplerimiz kaybediyor ve biz de kaybediyoruz. Ushi, Dino, Ushi, Dino, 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 Dino. Açıkçası sonuçtan hiç memnun değilim. Evet, iki bir kaybettik. Ee, hala bir şansımız var mı bakıyoruz. Ne yazık ki hala bir şansımız kalmadı artık, playoff şansımız. Sağlık olsun. Elimizden geleni yaptık. Bugünlük bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Ee, diğer iki maçta oynayacağız. Galibiyet elde etmek yani e, en azından on birinciliği hedefleyeceğiz artık bu saatten sonra. on iki, e, onunculuğu elde edemesek de en azından bir sıra daha yukarıda bitirip on birinci sırada bitirmeyi garantilemeye çalışacağız. E, şu an çok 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 ufak bir şansla hala küme düşme e, playoff'una kalabiliriz. O yüzden bugünlük burada size veda ediyoruz. Esenlikler, kendinize iyi bakın.